Size merhaba. Ee, önce dilersen Betül Hanım kendinizi tanıtalım. Tabii tabii. Ee, ben önce sözü size vereyim ondan Teşekkür sonra. Teşekkür ederim. Atatım. Merhabalar. E, Betül Bulut benim ismim. Moda Nisa'da yaklaşık 3 yıldır e, CRM yöneticiliği yapıyorum. E, onun öncesinde de yaklaşık 20 yıllık bir Telko tecrübesi var. Yine CRM üzerine uzun yıllar. E, çok kısa biraz Moda Nisa'dan bahsedeyim isterseniz Serdar Bey sonra. Olur. Tamam. Yavaş yavaş başlarız, ısınırız. <laughs> <laughs> Moda Nisa çok belli bir kesime hitap eden, muhafazakar kadın giyimine hitap eden yaklaşık 10 yıllık bu yıl oyuncu yılımızı dolduruyoruz. Ve başlıkta da söylediğimiz gibi 5 kıtada 140 ülkeye 6 farklı dilde iletişim yapan ve ulaşmaya çalışan bir marka. 650'den fazla markayı, 70 binden fazla ürünü tek bir merkezden, şu an Türkiye'den bütün dünyaya gönderiyoruz. Ee, dediğim gibi 10. yılımızı doldurduk. Ee, yavaş yavaş her yıl yeni ülkelere ekleyerek, yeni kıtalara ekleyerek hayatımıza devam ediyoruz. Şimdilik bu kadar söyleyeyim, detaylara gireriz. Süper teşekkürler. Ee, ben de Inspark'ın CEO'suyum Serdar Susuz. Ee, çalışma hayatım boyunca kurumlara teknoloji konusunda danışmanlık verdim. Bir takım ihtiyaçların önce ERP gibi temel ihtiyaçlar, muhasebe çözümlerinden tutun da geçmişte şu anda da CRM konusunda da yardımcı olmaya çalışıyorum. 2002 yılından beri Inspark'tayım. Ben de Inspark'tan çok kısa reklam olmadan hızlıca bahsetmem gerekirse, şirketimiz Londra'da kurulmuş, 90 yılında Londra'da kurulmuş bir şirket. 94 yılından beri de Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Geçmişte daha çok ERP çözümleri konusunda çalıştık. Şimdi ise CRM, Müşteri Odaklı Teknolojiler, Özellikle de Salesforce.com duyanlar vardır herhalde. Salesforce.com konusunda kurumlara hizmet veriyoruz. Türkiye de bir ofisimiz var, Dubai'de bir ofisimiz var, Londra'da ofisimiz var. Ama 20'nin üzerinde ülkede de çeşitli projeler yapıyoruz. Perakende sektörü özellikle son yıllarda çok fazla gündemimizde olan bir sektör. Bugün de başarı hikayelerimizden, en önemli başarı hikayelerimizden biri olan Moda ile onu konuşacağız. Belki dikkatini çeken vardır. Bizim bu sesyondaki konuyu belirlerken ne desek, ne desek acaba mesajımız ne olmalı diye düşünürken bizim son zamanlarda yine hep söylediğimiz kişiselleştirme konusu. Beni bir hani çözüm sağlayıcı olarak görmeyin. Aslında konunun çıkış noktası biraz, benim bu kadar önem vermem ve üzerine düşmemdeki sebep şu... Bir kişi olarak, bir birey olarak, bir müşteri olarak aslında yaşadıklarım, deneyimlerim bunlardan yola çıkarak biz neyi iyileştirebiliriz diye aslında bakıyoruz. Ve kişiselleştirmenin çok önemli olduğunu aslında düşünüyorum. Ve konumuzda da hello bir şey yazıyor, böyle bir evet. parametre gibi. Onun anlamı şu, aslında kişiselleştirmenin başladığı yer, ee, insanlara ismiyle hitap etmeye başladığınız yer. Ondan sonra başlıyor aslında kişiselleştirme. Benim görüşüm bu. Ee, ama tabii şu anda bunun çok ötesinde şeyler yapabiliyoruz. Ee, ben soruyla yönlendireyim isterseniz tamam. Betül Hanım. Ee, öncelikle tabii hani kişiselleştirme ve vesaire bahsedeceğiz ama önce müşteriyi nasıl tanıyacağız? Yani siz ne yapıyorsunuz? Biz ne yaptık? Biraz ondan bahsedebilir miyiz? Tabii. Ee, şimdi bizim burada çok büyük bir challenge'ımız var müşteriyi tanırken. Sadece Türkiye'ye hizmet vermemek, çok farklı kıtalara ve çok farklı coğrafyalara hizmet vermek gibi bir challenge'ımız var başlangıçta. E, ee, o tabii safha safha oluyor. Yani Türkiye ilk çıktığımız yer, önce Türkiye müşterisini tanımak için bir bir, bir kısım şeyler yaptık. Şimdi yavaş yavaş diğer ülkelere gitmeye çalışıyoruz. E, bir tabii bir kere, e, yüz, bu arada yüzde yüz diyebileceğim seviyede online'ız. Yani 4-5 tane mağazamız var İstanbul'da. E, tamamen görünürlük amaçlı bu mağazalarımız. E, dolayısıyla öncelikle müşterinin online'daki izinden tanıyoruz onu. Yani geldiği andan itibaren neler yapmış, nereleri gezmiş, neyi satın almış, neyi sepetine atmış. Bunların hepsi bizim için birer iz. Bunları takip ediyoruz. Ee, ama tabii onlar sadece sizin verdiğinizle sınırlı kalıyor. Verdiğinizin içerisinde geziniyor. Bir de dışarıda acaba başka ihtiyaçları var da ben onlara veremiyor muyum gibi bir endişemiz oluyor sürekli. Onun için de sürekli pazar araştırmalar yapıyoruz. Ee, bunları böyle çok büyük e, hani zaman zaman çok büyük pazar araştırma şirketleri yaptığımız araştırmalar var. Ama onun ötesinde içeride bir böyle küçük bir e, müşteri içgörüsü Ekibi oluşturduk. Ee, ufak ufak anketlerle çözmeye çalışıyoruz. Çünkü e, dediğim gibi Amerika'da bir araştırma yapmak gerçekten bir külfet ya da Avrupa'da. Bunu direkt müşteriye sorarak giderken çok daha hızlı e, oluyor. E, o yüzden de o içerideki ekiple sürekli hem online anketler, hem birebir görüşmeler, hem küçük küçük fokus gruplar yaparak e, bunları sağlamaya çalışıyoruz. Sosyal medya bu konuda çok yardımcı tabii artık hayatımızda. E, bizim sosyal medya mecralarımızda da ihtiyaçlarını çok net bir şekilde müşteriler ifade ediyorlar. E, ülkelerin dinamikleri içinde genel pazar araştırma kuralları ya da oradaki genel inanışlar, genel davranışlar nelerdir bunlar bizim için çok önemli e, yani birkaç küçük örnek vereyim İşte biz tek bir site modanisadat.com sitesi diye bakarsınız ama baktığınız zaman her ülkenin sitesi aslında kendi içinde ayrı bir site hı hı. çünkü Suudi Arabistan'daki kadının ihtiyacı ile Türkiye'deki kadının ihtiyacı birbirinden çok farklılaşıyor. Türkiye'de e, kadınlarımızın bir kısmı örtünüyor, bir kısmı açık ve dışarıdaki kıyafeti onun için çok önemli. Suudi Arabistan'daysa zaten dışarıdaki kıyafet siyah bir örtüden ibaret, içindeki onun için çok önemli ve kendini orada kendinde nasıl duracağını görmek istiyor ekranda. Dolayısıyla da ben muhafazakar bir firma olmama rağmen her yerde kapalı kadın kullanmıyorum mesela. Ee, bazen Suudi Arabistan'da açık elbisesini, şık elbisesini bir eve gittiği zaman giyeceği elbiseyi görebileceği şekilde yapıyorum. Bunlar nasıl oluyor? Bunlar işte müşteriden aldığımız o içgörülerle neye ihtiyacı olduğunu bize söylediği zaman yapabildiğimiz şeyler. Ee, yaklaşık son böyle iki buçuk üç yıldır biz müşteri deneyimine odaklanmak için önce bunu bir stratejik başladık. Neler yapmalıyız? İçerideki ekipleri buna göre nasıl yapılandırmalıyız? Sonra işin taktiksel boyutunda biz bunları hangi kademelerde kişiselleşme olarak müşteriye göstermeliyiz? O deneyim sırasında nerelerde farklılaşmalıyız? İşte müşteri olarak söylediğiniz en önemli şey değerli müşterimizle başlamak yerine merhaba Serdar'la başlamak. Hı hı. Yani bu çok önemli. Ufacık bir şey gibi gözükse de. E, Perakende de biraz daha geç başladı bu iş. Yani offline'dan onlinea geçişten dolayı ekranda ve müşteriyle hı hı. dokunmadan iletişimin olduğu yer biraz daha geç başladığı için. Bunun ilk başladığı yerler hepimiz biliriz, CRM'ciler bilir. E, bankalar ve telekom şirketleridir evet. ağırlıklı. Oralarda daha çok önceleri bu kişiselleştirmeler başladı. Şimdi artık son 2-3 yılda dediğim gibi burada da çok hızlı bir şekilde müşteriyi tanımaya başlayarak, sürekli iletişimde kalarak e, alışverişin ötesinde iletişimini arttırmaya çalışarak yapmaya çalışıyoruz. Bunun için mobil uygulamalar çok önemli. E, bizim mobil uygulamamız ee, tamamen sadece alışveriş yaptığı bir yer olmasın da sürekli geldiği, oradan kendine bir şeyler gördüğü, hatta orada bir komünite, bir gruplar yarattığı, Hı -hı. kendini içinde hissettiği ve sürekli oraya girdiği bizimle iletişim halinde olduğu bir platform olması için evet. uğraşıyoruz. Bu da onu sağlıyor bir şekilde. Zaten e, şimdi ben tabii eski bir ERP danışmanıyım. Yani ERP dediğiniz zaman işte bu operasyonel sistemlerde vesaire hep ürün bol odaklı bakıyorsunuz sonuçta. Yani ürün e, sadece ürün de değil işte biraz önceki sunumda mal e, ya da finans ne kadar satış yaptım vesaire e, ve sistemleriniz de buna göre çok normal. E, geçmişte de bu gayet güzel kullanıldı, işledi e, fakat bizim şu andaki bakış açımız bunlar biraz daha e, bizim systems of records dediğimiz yani kayıt sistemleri. Yani bir sürü kayıtlar var, kayıtlar var, ürün kayıtları, fiyatlar, işte o şu falan vesaire. E, fakat artık bakış açısının zannediyorum biraz daha e, etkileşime, işte o evet. deneyime, müşteriye kayması ve o da müşteriye. Evet. Yani kiminle konuşsam mesela biraz daha beni yeni birisi olarak görün. E, hep böyle bir segmentasyonlar, ondan sonra <laughs> e, nasıl sepet mantığımız var, hani müşterileri de sepetlere koyuyor gibi oluyoruz ve rakam, müşteri rakam oluyor. Halbuki müşteri benim, kişisel bir şey olması lazım gibi geliyor bana. Benim öyle bir deneyim yaşamam lazım. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani bu kadar farklı, yani sizin challenge'ınız daha fazla. Yani bir perakende şirketi, lokal bir perakende şirketi belki evet orada da offline online kanalların böyle birleştirilmesi vesaire uçtan uca, o biraz önce yine söylenen pürüzsüz deneyimin yaşatılması vesaire bunlar önemli ama biraz da zorlayıcı. Ee, ama sizde bir de üstüne üstlük 130 tane ülke var. Bir sürü dil, dil var. var vesaire. Nasıl o deneyimi işte güzel doğru bir şekilde e, yapıyorsunuz? Bizim katkımız da varsa onları var. da söyleyin. Tabii yani. <laughs> olsun. E, şimdi segmentasyon dediğimiz şey çok uzun yıllardır konuştuğumuz ve artık ya yani, hani ne segmenti Kişiye gidiyoruz diye hep konuşuyoruz ya, segmentasyon biraz daha proaktif sizinle ulaşmanız için belli grupları yaratıyor. Aslında ulaşırken yine de kişiselleşmiş yapmanız lazım. Bir örnek vereyim. Ee, biz iletişim için yaklaşık bir buçuk yıl oldu mu sizinle çalışmaya başladı? Herhalde oldu değil mi? İki yıl oldu. Evet, ya. yaklaşıyoruz. Evet. İletişim için Salesforce'un Marketing Cloud'unu kullanıyoruz. Yani burada ne amaçla geldik? Bütün iletişimi tek bir noktadan yapalım. Biraz akıllı bir sistem yapalım. Yani aynı müşteriye hem e-mail hem e, mobil push hem SMS gitmesin. Hangisini tercih ediyorsa o gitsin. Onu önceliklendirsin ya da doğru zamanda gitsin. Yani Bundan yapay, yola çıkarak. Yapay zekada kullanıyoruz hatta değil mi? O Tabii. onunla Yani işte onun Einstein Einstein dedikleri şeyi evet. orada kullanıyoruz biraz. birazcık ee, biraz değil çokça kullanıyoruz biz. Eee bir o temizlik için yaptık o işi. Yani herkese her iletişim noktasıyla ile gitmeye. Bunun bir müşteriyi rahatsız etme boyutu var, bir de maliyet boyutu var. Yani niye ikisini birden göndereyim ki istemeyen ya da açmayan müşteriye. Dolayısıyla o deneyimi iyileştirmek için o tool'u zaten şu anda yoğun bir şekilde marketing cloud'u bütün iletişimlerimiz için kullanıyoruz. Bu birinci noktası yani tool'ların bize verdiği fayda anlamında. İkincisi Segmentler şu açıdan gerekli oluyor. Bir müşteriniz daha hayatına yeni başlamış Moda Nisa'da birinci siparişini vermiş. Bir tanesi belki beş yıldır sizinle. Şimdi o ikisine aynı davranmamak için o segmente biraz ihtiyacınız var. Ama yine de o ikisine de giderken eğer elinizde varsa bilgisi onun gezdiği sayfayı göstermek işte o çok önemli oluyor. Yani benim ilk siparişim olabilir ama ben elbiseye bakıyorsam bana... O mailde elbiseyi göster. Ben ayakkabıya bakıyorsam bana onu göster. Yani ilgilendiğim şey işte orada artık o kişiselleştirme Hı -hı. devreye giriyor. Tamam başlarken bir segmentle başlıyoruz ama ilerlerken artık kişiselleşme noktasına gidiyoruz. Hatta... Push notificationlarda evet. da değil mi yapıyorsunuz? Aynen. Ya Şimdi bunu e-mail'da bütün providerlar yapıyor zaten. Hı. Biliyoruz. Biz daha önce de başka providerlar kullanmıştık. Hepsi bu recommendation işini yapabiliyor. Bunu push'ta yapabilen yoktu. Yani mobil aplikasyondaki gönderdiğimiz push'larda. Biz şu anda onu e-mail'dan aldığımız insight'ı kullanarak push tarafında da yapıyoruz. Çünkü push iletişimi şu an bütün perakende de çok yoğun olan e, iletişim. Evet. rakiplerimize de çok yoğun olarak kullanılan bir iletişim şekli. E, orada da müşterinin gezdiği bilgilerini alıp, hatta ona görsel bir puşla. Ee, bak işte senin sevdiğin ürünlere benzer bir şeyler geldi. Hadi gel tekrar gel. Bunların hepsi dediğim gibi iletişimi arttırmak. Çünkü e şimdi e, biz sadece kıyafet satıyoruz. Yani ufak tefek kişisel bakım vesaire gibi şeyler de var ama bir insan ne kadar elbise alabilir ki bir sene de? Düşünürseniz. Yani bir market marketplace olmadığımız Bilmem, için. Bilmem benim etrafımdan <laughs> gördüğüm <gökler> kadarıyla <laughs> kadınlarda o biraz o paketlere. Evet. <laughs> evet. E, dolayısıyla <laughs> Bakınca... ben alışveriş dışındaki etkileşimi arttırmalıyım bir şekilde. <laughs> Onun içinde e, gel bak yenilikler var e, ya da işte gel oyunlar var e, buradakilerden ilham alabilirsin hmm. elindeki kıyafetleri kullanmak için ilham ilham alabilirsin bak senin için trendler hazırladım bak dışarıda gördüğün influencer dediğimiz şu an artık çok yoğun kullanılan e, onların giydiği kıyafetlerden sana kombinler hazırladım gel bugünkü giyeceğin şeyi buradan gör ilham hmm. al e, moda insanın şu anki Kendine gördüğü hedef artık muhafazakar kadının e, hayatında bir sonraki adımında ona rehber olmak. Biz böyle gör, biçtik artık kendimize hedef olarak, marka amacımız Süper. olarak bunu. Çünkü e, işte doğum yapmaya hazırlanan kadının ihtiyacı başka, e, üniversiteden mezun olacak kızımızın ihtiyacı başka, e, çocuğu yeni doğmuş bir bebeği olan bir kadının ihtiyacı farklı. Bunu bütün hayatına yayarak o datayı yakalayarak işte kişiselleştirmede eğer bu yıl hamile ise belli ki seneye artık onun bebeği var ve ben o bebeğe yönelik bir şeye gitmeliyim. Artık hamileye Hı -hı. gitmemeliyim diye datayı tutup onu artık bir e, müşteri hayat döngüsü içerisine koyarak e, kişiselleşmiş e, iletişimi vermeye çalışıyoruz. Ama işte dediğim gibi segmentler çok da hayatımızdan gidemiyor en azından tabii bunu tabii başlatırken. Var. Başlarken Hı -hı. segmentle başlayıp sonrasında kişiselleşmeye doğru gidiyoruz. Evet. Ee, peki eee Bunlar, bunlar tabii çok güzel bir case study bu arada yani bu kadar kompleks bir yapı içerisinde bu kadar güzel şeyler ve çok da başarılısınız takip ediyoruz tabii yakından. Ee, peki biz bu kişiselleştirme konusunda nereye gidebiliriz? Nereye gideceğiz? Yani o en son e, şu anda işte yapay zekayı da kullanarak olabildiğince kişisel bir e, customer journey, müşteri yolculuğu oluşturuyoruz evet. ve o yolculuklar da interaksiyona göre yani etkileşime göre, müşteriyle etkileşime göre sadece sizin kendi içinizde de değil yani dış dünyada da o kişinin çeşitli etkileşimlerine göre e, şekilleniyor. E, ama bunun ötesinde ne yapabiliriz? Daha online, ya ben şöyle bir görüşüm var. Hep böyle BI araçlarından e, raporlama, analiz vesaire gibi şeylerden bahsediyoruz. Ee, biz de teknoloji dünyasının içerisinde bir kişi, birileri olarak bahsediyoruz ama ben hep biraz böyle içime sinmiyor ya yani böyle bir, bir veri üretiyorsunuz bir şey oluyor yani bu bir yolculuk ama bir, bir sürenizde veri var bunları analiz etmek istiyorsunuz sonuç çıkartmak istiyorsunuz ve sonucunu bir gün sonra bir hafta sonra yani tamam ondan sonra da bir karar verip hareket etmeye çalışıyorsunuz bu, bu dünya daha hızlı. online olamaz mı daha agile, daha hızlı çünkü o benim bu, bu şu anki duygum farklı. Evet, Yarın konuşsak başka bir şey söyleyeceğim evet, Begüm Hanım, e, Betül Hanımcığım. Ne, ne düşünüyorsun? Yani Nasıl e, olacak? Teknolojiler artık ben bir yerde okumuştum. Böyle Giderek makina insanı tamamen replay edecek hale gelecek. O zaman işte biz o segmentleri aldık da, iki gün dediğiniz gibi datayı e, çalıştırdık içeride, müşteriye gittik falan değil. O anda sitede gör. Zaten birçok noktada artık gelmeye başladı. Yani hepimiz buna alışkınız. Kolay Fiketici mı bunu olarak yapmak bir de, Hani onu da sorayım da. E, yani <laughs> AI dediğiniz şey makine öğrenmesi. İyi yapanı var, kötü yapanı var. Daha hızlı yapanı var, daha yavaş yapanı var. Bunu bütünleşik yapmak aslında önemli. Yani mesela Salesforce o anlamda, çok modülü var, biz daha bir modül başladık. Bizim hedefimiz ileride bu Şimdi modülleri, ikinci ikinci, ikinci şey de var. şu anda tedarik tarafımızda başladı. Biliyorsunuz daha en başından beri kafamızdaki müşteri hizmetleri noktasında da müşteriye Hı -hı. dokunan aslında nokta orası. O da bir interaksiyon. Orada da, evet orada da service cloud almak gibi bunu bütünleşik olarak 360 derece dediğimiz biraz o yani bir Hı -hı. yerinden yaptığınız zaman evet orası güzel gidiyor da sitede o kadar canlı olamıyor falan gibi toparlamaya çalışıyoruz. Hı -hı. Bütünleşik olması önemli o yüzden de her bir yani bunları yapan ufak ufak tool'lar var. Her gün hayatımızda binlerce mail alıyoruz bununla ilgili. Yani işte biz size bir on site bir şey yapalım mı? Hadi bir çalışalım. Yapalım tabii O on site yapıyorsunuz ama başka bir taraftan da başka bir şey geliyor. Bütünleşik olması, yani büyük platformların böyle bir avantajı var. Onun üzerine yapılandırıyorsunuz yaptığınız her şeyi. Dolayısıyla hani sonu yok kişiselleştirme işini. Artık baktığı ürünü, hepimiz yaşamaya da başladık bunu zaten gün geçtikçe. Yani bir, bir ürüne bakıyorsak o ürünün milyon tane çeşidini artık ekranda görüyoruz, bakıyoruz artık görmekten. Belki o bıkma noktası, gelişme noktası işte. Gerçekten onu bıktırana kadar değil de dozunda verme işinde biraz e, artık kafa yormaya çalışması evet. gerekiyor bence. Çok bombardımandayız. Yani her yerden bombardımandayız. O biraz yoruyor da müşteriyi. E, orası gidilecek bir noktası gibi. E, hala e, ne kadar teknoloji desek de müşteri hizmetlerini hala arıyor müşterilerimiz. Bir de böyle bir gerçeğimiz Hı -hı. var. Yani orada da ee, daha kişiselleşmiş olmak önemli. Yani işte chatbotlar çıkıyor, çok daha kolay artık kendine cevap alıyor. Ee, birisiyle konuşmasına gerek kalmıyor falan ama o ihtiyaç ihtiyaçta e, oradaki kişiselleştirme de önemli. İşte o bütünleşik yapıda biraz gitmeye çalıştığımız yer, orası bizim artık. Süper, harika. Ee, bu bir gerçekten yolculuk. Yolculuk, kesinlikle. Ee, ben de hani işin proje tarafında olarak şu yorum yapabilirim. Artık hiçbir şeyi böyle aylar bekleyip, yıllar bekleyip yapmıyoruz. Evet. Mutlaka çevik yaklaşımı uygulayıp, hızlı kazanımlar sağlayıp, e, deneyim edip, kendi kurum açısından deneyim edip ondan sonra ilerliyoruz. E, sizde de böyle oldu. Evet. Yani biz çalışmaya başladığımızda 3 aylık bir projeyle başladık. Sonra şu anda işte bir buçuk yıl oldu. Hala evet. yeni şeyler yapmaya devam ediyoruz. Tabii. Tabii. E bu da herhalde faydalıysa yaparsınız yani, diye düşünüyorum. Hiçbir, zaten <laughs> başlarken de biliyorsunuz seninle. biz bunu işte bir iki journey ile başlarız ve sonra devam ederiz. Şimdi artık Hı -hı. içerideki ekipler de ona göre organize alıyor. Hem sizin ekipleriniz hem bizim içerideki ekiplerimiz giderek güçleniyor. Çünkü bir şey yaptıkça, faydasını gördükçe bunu biraz da böyle yapsak acaba nasıl olur? Bak şuraya da eklesek nasıl olur? Yani hmm. en basit biliyorsunuz hepimiz şey konuşmuştuk. Sepetle başlarız. Sepetini attıktan sonra onları yaparız. Bu en, herkesin ilk aklına geleni evet. oydu. E sepetten sonra şimdi favori ürünlerini attı. Acaba orada da mı yapsak? Acaba başka bir yere baktığında da mı yapsak? Hmm. Bunları yaşadıkça, faydasını gördükçe geliştirmek için ekipleri de güçlendiriyoruz. O yönde bakış açısını da ona getirmeye çalışıyoruz. E tabii yani... Çok uzun yolculuklar zaten. Evet. Ama uzun yolculuklarda da lüksümüz yok işte dediğiniz gibi. Çok hızlı. Yani evet. o startup ruhunu e, çevikliği kaybetmemek gerekiyor biraz hızlanmak Hı -hı. için. E, onu yapmaya çalışıyoruz. Biz 10 yıllık şirketiz ama hala startup gibi e, çalışıyoruz. Süper. Biz de 30 yıldız ama startup <laughs> start biziz. <laughs> <Evet. gülüyor> e, ya şöyle bir e, bu projelerle ilgili özellikle de e, şimdi biz yapıyoruz bu projeleri de. E, bir yandan da e, hızlı da yapsak günün sonunda sadece teknolojik bir tool gibi görmüyorum ben. Bazen de müşterileri ben zorluyorum. Diyorum ki ya vizyonunuz ne sizin? Niye istiyorsunuz böyle bir şey? O nedenin yanıtını teknoloji dışında ama müşteri içinde vermek lazım ki böyle projelerde başarılı olunsun. Hı -hı. Ee, katılıyor musunuz buna? Kesinlikle. Yani çünkü mindset değişimi çok daha zor. i̇şte işte, hep sepet ürün, finans, işte ha nereye mağaza açalım falan diye düşünürken bir anda ya müşteri, müşteri yolculuğu, müşterinin zengin o tutarlı deneyimi, pürüzsüz deneyimi falan gibi konular. Ya Kişisel değiştirmeden de bahsediyoruz. Başlangıçta niye yaptığınızın amacı önemli. Ya yani işte biz dedik ki biz rehber olmak için yapıyoruz. Çünkü özellikle muhafaza kariyerimde tabii şu an çok ciddi rakiplerimiz var artık Türkiye'de de var, yurt dışına zaten çok ciddi rakiplerimiz var. Ondan farklılaşacak şekilde nasıl rehber olabilirim? O da sadece Al bu elbise demekle olmuyor. Zaten hı hı. online sattığınız bir şeyde e, bizim CEO'muzu söylediği çok güzel bir şey var. Biz resim satıyoruz diyor. Ürünü satmıyoruz gerçekten. Resimden satın alıyor müşteri. Hı hı. Orada onu hissedecek ki işte e, şu anki yeni teknolojilerde üzerinde görebiliyor biliyorsunuz. Hani Oralara Yok gitmeye ben, çalışıyoruz. Evet. Yorumları okuyor. Acaba başka müşteriler bununla ilgili ne demiş. Yorumlar mesela çok önemli. E, bunu müşteriye sorduğumuz zaman da çok önemli olduğunu söylüyor. Ben yorumunu görmüyorsam almıyorum diyor. O kadar net hı hı. artık. Evet. Amaç ne başlangıçta? Bunu niye yapıyoruz? Hep bir adım önünde olmak için yapıyoruz biz mesela. Yani ona rehber olacaksak eğer ben onu ondan önce tanıyacağım ve ona ihtiyacını o istemeden vereceğim. Böyle bir hedef var. O hedef için de gerçekten işte teknolojiye zaten ihtiyacınız oluyor. Hmm. Son birkaç dakikada tam şeyi soracaktım, denk geldi. Ee, şimdi çok müşterimiz var ama çok küçük bir bölümü örnek veriyorum. Ee, chat yapmak istiyor sizinle. Yani milyon tane müşteriden 2000 tanesi. Yine de o kanalı açar mısınız? Ee, bir kere müşterinin değerlemesi var. Yani ne kadar değerli müşteri bizim için. Onu zaten şu anda segmentlerin içerisinde Hı. de var. Ee, öncelik sırası da bakılır ama tabii ki yapılır. Her halükarda yapılır. Yani e, öncelik ne kadar çok müşteriyi etkiliyorsa o ama her zaman e, en küçük nokta bile kişiselleşme dediğimiz... En küçük noktanın bile ihtiyacı varsa onu mutlaka bir şekilde e, sistemin içine dahil etmek için onun ihtiyacı. Belki çok basic bir şeyle yapılır. Yani o kadar iki bin müşteri için e, çok daha e, minimum viable product ile yapılır ama yapılır. Bizdeki Öyle çalışıyor. Bizdeki sistem biraz öyle. Bir şekilde de, o önemsersiniz, o dahil kişiyi için. dinlersiniz evet, yani. Evet. Süper hareket, evet. çok güzel. Evet. Ee, ben de bunu duymak istemiştim. Biz de sizinle çalıştığımız için çok mutluyuz. Biz de çok, çok teşekkür ederiz. Teşekkür çok sağ olun. ederim. Sağ teşekkürler, sağ olun. olun. Çok teşekkürler.